Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz ve Nisan'ı bitiriyoruz. Nisan'ın son haftasını anlatmak için karşınızdayım. yirmi dört Nisan otuz Nisan haftası, bakalım gökyüzü Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre bize ne fısıldayacak? Ama önce ne yapıyoruz? Başlamadan önce lütfen abone değilseniz ve videolarımı beğenerek izliyorsanız, düzenli takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Ee, bunu hatırlatmakla başlamak istiyorum ve Nisan biterken yeni bir haftaya biraz daha iletişim alanlarımız kuvvetli şekilde başlayacağız. Hava elementi ve ateş elementi bu haftanın genel etkileri arasında daha vurgulu olacak alanlar gibi duruyor. Haftaya Ay Mars kontağıyla zaten başlayacağız. Özellikle Vedik astrolojisine göre ikizler alanında. Mars ve Uranüs arasında olumlu bir etkileşim var. Bu da yine e, görüşmelerin, mücadelenin aniden gelişebilecek ama olumlu etkilerinde sinyallerini vermekte. E, Koç burcunda bir gezegen toplanması var Vedik astrolojisine göre. Merkür, Güneş, Jüpiter ve Rahu Koç burcundalar. Bir süre daha bu hafta boyunca en azından e, birlikte hareket etmeye devam edecekler. Bu da bize acele kararlar adına bu hafta dikkatli olmamız gerektiğiyle ilgili minik uyarılar yapıyor. E, daha hızlı hareket etme, cesur kararlar alma, mücadele etme, rekabet etme etkisini güçlü kılan bir hafta. Ama acele kararlar, hani acele işe şeytan karışır denir ya, acele kararlar bize biraz daha e, sonra sonuçlarını düşünmediğimiz noktalar, noktalara gelebilecek etkilerle karşılaştırabilir. Jüpiter Gandanta, Gandanta derecesinde olacak. Gandanta neydi? Öncelikle düğüm noktası demekti. Gezegenlerin e, belli zamanlarda düğüm noktası dediğimiz aralıklarda konaklamalarıyla bağlantılı bir durumdu bu. E, çarşamba günü buradan çıkacak Jüpiter. Çarşamba gününe kadar lütfen dostlar şans gerektiren işlerde kendinizi zorlamayın. Çocuklarla ilgili konularda biraz daha dikkatli olun. Daha sabırlı olmaya çalışın hatta çocuklarınıza. Diğer taraftan e, hukuki alanlar, mahkeme işleri, avukatınızla ilgili bir işiniz, yani hukuki alanlarda özellikle ya da eğitimle ilgili bir noktada önemli bir karar, bir vekalet, bir adım, bir şey yapacaksanız bunun için çarşamba gününü bekleyin ki Jüpiter bu alanlarla bağlantılıdır. Bu noktadan, Gandanta noktasından, düğüm noktasından çıksın, işleriniz de düğümlenmesin diye öncelikle. Venüs Rohini yıldızında, bu iyi bir haber. Ee, özel bir etkileşimdir. Rohini çok kıymetli yıldızlardan bir tanesidir. Takım yıldız alanının içinde Venüs ve sanat, kreatif konular, E, parasal alanlar, özellikle toprak elementine e, ait olan kişiler için çok daha aktif enerjiler bağlan, e, veriyor. Yani Oğlak, Başak ve Boğalar için takı ve benzeri konularla ilgili işler yapıyorsanız ya da yaratıcılık isteyen, biraz daha sanat ve yaratıcılık isteyen işler yapıyorsanız bu anlamda çok aktif etkiler var. Tarımla bağlantılı işler yapıyorsanız yine e, güzel etkiler var ama genel olarak da kreatif alanları çok destekler nitelikte olacak. Merkür Retrosu dolu dizgin devam ediyor. Halen Merkür'le ilgili noktalara dikkat etmemiz lazım. Buraya tekrar geleceğim. Haftanın önemli günleri, bu haftanın etkilerinde nelere dikkat edeceğiz? Haftanın önemli günlerinin etkileri nelerdir? Biraz size onlarla ilgili tüyolar vermek istiyorum. Pazartesi, çarşamba ve perşembe başlatmak istediğiniz bu hafta, e, geçen haftada aman durun bekleyin, acele etmeyin diyordum. Zaten işte tutulma vardı, e, bayram girmişti araya. Bu hafta hızla başlatmanız gereken işleriniz varsa, ki muhtemelen vardır, İşte bunlar için pazartesiyi, çarşambayı ve perşembeyi kullanmanızı, buna göre organize etmenizi özellikle rica edeceğim. E, ticari konular bu, konu, bu günlerde daha destekli, başlatılan işler daha destekli ilerleme potansiyeli taşımakta. Salı ve Cuma'ya bu hafta dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz daha e, dikkatli yönetilmesi gereken günlerden biri diyebilirim. Özellikle sarı ve e, Salı ve Cuma. Haftanın burçları İkizler, Yengeç ve Aslan burçları açısından hafta hayli hareketli olacak. Ay bu burçlarda kontak içinde olacak. Bu burçlarda konaklayacak zira. Ee, öncelikle bu burçların genel etkileri, haftayı yaşayış biçimleri, hızları vesaire daha diğerlerine göre aktif olabilir. Ama genel etkileri zaten diğer burçlar için olan genel etkileri de bir sonraki yarınki videoda inşallah atla, anlatacağım. Nelere dikkat edeceğiz? Bu hafta özellikle nelere dikkat etmemiz lazım? Merkür Retrosu'nu unutmayacağız. Anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar, eski konular tekrar eline, ele alınabilir. Yarım kalmış işleri tekrar hani yeniden değerlendirme şansımız var ama sıfırdan herhangi bir konuda adım atmak için acele etmemek gerekiyor ya da dikkatli ilerlemeniz, çok sıkı kontrol etmeniz gerekiyor. Evraklarınızı bir yere bir şey gönderirken birkaç kere kontrol edin. Yazılı veya sözlü. Ee, herhangi bir bir şey anlatırken bir birine mailla, işte WhatsApp'tan, e, tele, Telegram üzerinden böyle bir şey gönderirken, hele de bu resmi ise, işle ilgili ise yanlış şeyler yanlış kişilere gidebilir. Dolayısıyla Merkür'ün e, bu etkisi çok aktif ve Merkür'ün bu retrosunun en büyük özelliği, daha önce de bahsetmiştim, acele ettirmesi, acele etkileri içerisinde olması, keskin kararlar almaya kişiyi yönlendirmesi yönündeki biraz daha bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Alışveriş yaptığınızda, hayatın genel etkilerinde evden çıkarken anahtarlarınızı, alışveriş poşetlerinizi, çantalarınızı çok iyi kontrol edin. Dijital dolandırıcılıklara karşı çok dikkatli olmaya çalışın. Her ne olursa olsun size gelen linkleri, herhangi bir linki E, Hani girmeden önce, oraya bir takım bilgilerinizi girmeden önce çok dikkatli hareket edin, emin olmaya çalışın. Ee, yani Merkür Retrosu ile ilgili unutkanlıklar ve aceleyle hareket etmenin getirdiği noktalarda çok kontrollü olmakta fayda var bu haftada. Aynı zamanda ayıklama, tasnif etmekle ilgili etkiler son derece güzel olacak. Ee, o yüzden bu hafta mümkün olduğu kadar şöyle bahara da geçiyoruz. Artık hani kendini bahar, e, Nisan da bitti. Hatta yaza yavaş yavaş adım atıyoruz. Şöyle bir temizlemek, değiştirmek, düzenlemek istedikleriniz varsa evinizde bu hafta onları yapmak için çok güzel etkiler var. Fazlalıkları ihtiyacı olanlarla paylaşmak için, e, gereksiz olanlardan kurtulmak için, ilişkilerde, arkadaşlıklarda, bazen dostluklar gibi görünen e, bir takım noktalarımızda hani böyle lüzumsuz şeylerden ayrılmak, hem eşya anlamında hem e, iletişim ve ilişki anlamında kurtulmak adına bu haftanın etkileri, özellikle salı gününün etkileri bizi destekler nitelikte. Şöyle bazaları bir kaldırın, dolaplarınızı bir açın, e, ferahlayın, lüzumsuz şeylerden kurtulmaya gayret edin. Özellikle de temizlik yaparken şöyle bir bahar temizliği yapmak için de bu haftanın etkileri bu anlamda çok destekli olacak. Hafta başı hırslara, öfkeye, özellikle sözlü iletişim problemlerine, yazılı ve sözlü dikkatsizce kullandığımız kelimelere birden öfkeyle hareket etmeye karşı hafta ortasına kadar biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Potlar kırılabilir, yanlış mesajlar yanlış kişilere gidebilir. O yüzden neyi, kime ne gönderdiğiniz ya da kime ne söylediğinize bir parça bu hafta dikkat etmeye çalışın. Peki kişisel bakım ve dinlenmek için hangi günler uygun? Bu hafta Perşembe ve Pazar kişisel bakımınızla ilgili, estetikle ilgili, güzelliğinizle ilgili ya da kendi kişisel bakımlarınızla ilgili bir şey yapacaksanız, bununla ilgili bir program yapmak istiyorsanız Perşembe ve Pazar gayet uygun etkiler var. Ritüeller, kutlamalar, dua çalışmaları için de ve kına için de tabii yine Perşembe ve Cumartesini özellikle tavsiye ederim sevgili dostlar bu haftanın etkilerini şöyle planlarken. Peki haftanın günleri bize ne diyor? Pazartesiyle bir başlayalım. yirmi dört Nisan Pazartesi günü Ay İkizler'de Mrigashira bölgesinde ilerliyor olacak. Mrigashira kıymetli bir alandır. Araştırma, anlama, idrak etme, fark etme üzerine çok aktiftir. Sezgiler çok yoğun olur onun aktif olduğu zamanlarda. Dolayısıyla Mars'la da ayın bir kontağı var. Biraz daha hızlı, biraz daha aceleci davranma potansiyelimiz var ama bu noktada Merkür Retrosu'nu unutmamamız gerekiyor. Araştırma yapmak için çok uygun bir etkiler var pazartesi günü. İletişimle ilgili konuları gözden geçirmek için yine etkiler çok uygun. Ancak tavsiyem şu ki kapalı yerlerde pazartesi günü rahat edemezsiniz. Ee, hani ben plazada çalışıyorum, kapalı bir yerde çalışıyorum, çarem yok diyorsanız da ara molalarınıza mutlaka açık havaya çıkmaya çalışın.
Evde olanlar da mümkün olduğu kadar bugün şöyle evi havalandırın, havayla beraber o temizliğinizi ya da dengelemenizi yapın ve mümkün olduğu kadar da bir yürüyüş bile olsa temiz havayla e, bir şekilde içli dışlı olmaya çalışın. Dengelem, dengelenmek için e, etkiler son derece uygun ama bunun için de havayla, yani biraz daha böyle e, havadar alanlarla muhatap olmak gerekiyor özellikle pazartesinin etkileri içinde. yirmi beş Nisan Salı'ya baktığımda ay hala ikizlerde ama Aridra bölgesinde artık ay. İşte gereksiz olanlardan ayrılma günü, yeni bir başlangıç desteklenmiyor ama sorumluluk almayın, yeni bir başlangıcı e, eğer mümkünse planlayabilirseniz almayın, tasnif edin, düzeltin, fazlalıklardan kurtulun. O videonun başında anlattığım şöyle bir ayıklayın gereksiz eşyalarınızı, evinizi bir enerjisel anlamda dengeleyin, temizleyin, tütsülerinizi yakın. Bunlar için çok çok güzel etkiler var. Çalışanlar için de işlerinizi tasnif etme, şöyle e, hani yarım kalmış şeyleri e, toparlama ve gereksiz olan dosyaları belki ayırma, bir şeyleri tasnif etmek için çok uygun etkiler var. yirmi altı Nisan Çarşamba'ya baktığımda Ay Yengeç'te artık Punarvasu alanında Ay ve e, özellikle ayın kontağı ticari alanlar ve e, iletişim noktaları açısından son derece kıymetli görünüyor. E, Jüpiter de bugün Gandanta noktasından çıktı. Ev, arabayla bağlantılı işler, çocuklarla ilgili konularla bağlantılı işler son derece uğurlu, etkili e, çarşamba günü. Perşembe yine uğurlu bir gün. Pushyami'de Ay Pushyami alanında, Yengeç bölgesinin Pushyami alanında çok kıymetli e, yıldızlardan bir tanesidir. Çok uğurlu bir gün. Ailevi konularla uğraşmak, evle ilgili işlerinizle uğraşmak, yemek yapmak, evin bolluğu, bereketi için bir şeyler pişirmek, mayalı gıdalar pişirmek, bunlar son derece uygundur. Aynı zamanda ticaret, eğitimle ilgili konular, sosyalleşmek, sosyal alanlarda hani bir süredir kendinize, dostlarınıza vakit ayırmak istiyorsanız bunlarla ilgili bir şeyler yapmak. E, işte de bir toplantı yapmak, eğer çalışıyorsanız toplantı yapmak, görüşmeler yapmak, iyi sonuçlar almak adına yine son derece uygun etkiler içerisinde. Evinizin enerjisini ve bolluk, bereket etkilerini dengelemek için ritüellerinizi yapın. Evde olanlar özellikle yemeklerinizi pişirin. Ondan sonra sosyalleşin, dışarı çıkın daha çok. Çalışma yapın yani. Bunun için çok uygun etkiler var. yirmi sekiz Nisan Cuma'ya baktığımda Ay Yengeç'te hala ama Aşleşa bölgesinde biraz sıkıntılı. Aşleşa biraz e, daha gergin ve kaygı enerji, enerjilerini yükselten bir etkileşim taşır. Yurt dışıyla bağlantılı işler ve kontaklar içindeyseniz, e, ithalat, ihracat yapıyorsanız, yabancı dillerle ilgili bir takım işleriniz varsa, yurt dışı kaynaklı eğitimlerle bağlantılı işleriniz varsa bunları organize etmek adına çok güzel etkiler var. Ama ayın fazı da çok sert, Aştami fazında, gün de sert bir gün e, Aşleşa nedeniyle. Dolayısıyla da bugünü de böyle biraz daha rutin işlerle geçirmek, böyle çok sosyalleşmek için, başkalarıyla temas etmek için uygun değil. Bir de herkesin her söylediğine sakın bugün güvenmeyin.
E, maksatı dışında hareket eden kişilerin daha rahat hareket ettiği ya da o ortamı bulabildiği zamanlardır. Ayın bu kontaklarının aktif olduğu zamanlar. O yüzden herkesin her söylediğine güvenmemek e, çok doğru olur. Biraz daha gardlarımızı yüksek tutmak, e, hani koruma duvarlarımızı yüksek tutmak doğru olacaktır. yirmi dokuz Nisan Cumartesi'ye baktığımda Ay Aslan'a geçiyor, Maha alanına geçiyor. Alışveriş yapmak, dostlarla beraber olmak, aile büyükleriyle bir arada olmak, onların bir takım ihtiyaçları varsa belki onlarla bir arada olmak adına çok güzel etkiler vardır. Aynı zamanda ritüeller, atalara dualarda bulunmak, e, ölmüş, vefat etmiş at- atalarınızı yad etmek, onlar adına sadaka vermek vesaire, bunların hepsi çok e, aktiftir. Eğlenmek, bir açılış yapmak, eğer böyle bir planınız varsa bir açılış yapmak, e, yeni bir şeyi, Merkür Retrosu olduğunda unutmadan hareket ediyoruz tabii bu noktada. Yeni bir şeyi organize etmek, e, en azından hani detaylandırabilirsiniz başlatamazsanız bile, tüm bunlar adına çok uygun. Genel olarak koşturması, sosyalleşmesi güçlü günlerden bir tanesi cumartesi. Pazara baktığımda tam bir dinlenme günü. Ay Aslan'da ama Purva Palguni alanında. Bu yıldız dinlenmeyle bağlantılıdır. Mümkün olduğu kadar bu hafta pazarı dinlenerek geçirmeye gayret edin. Eğer e, hani e, böyle bir ihtiyacınız varsa, belki cumartesi de çalışıyorsanız aynı zamanda estetik, güzellik, bakımınızla ilgili e, gerekli hani adımları da atabilirsiniz. O gün bu, bu da çok uygundur. Alışveriş için uygundur. Purva Palguni günleri. Eğer e, sanatla ilgili bir şeyiniz varsa, estetikle ilgili böyle bir takım işleriniz varsa bunları da çok rahatlıkla ele alabilirsiniz. Ama genel olarak dinlenmek, keyif yapmak, biraz kendinizi, ruhunuzu ve bedeninizi dinlendirmek anlamında son derece rahat ve keyiflidir sevgili dostlar. Peki remedilere bakalım. Ve bu haftanın, bu yavaş yavaş enerjilerin kendi dengesini bulmaya çalıştığı haftanın remedileri, yani iyileştirici yöntemleri neler? Şimdi nelere dikkat etmemiz lazım bu hafta etkilerinde? Öncelikle kök çakra daha dikkatli olunması lazım. Kök çakranın dengelenmesi gerekiyor. Aynı zamanda solar plexus dediğimiz üçüncü çakra, yani mide çakrası diye de geçen bölüm. Bu iki bölümü iyi dengelememiz gerekiyor. Buralarda sıkıntılar olabilir. E, fevri ve aceleci hareket etmememiz gerekiyor. Potansiyelleri var, hani böyle bir etkileşim içinde olma potansiyelleri var. Bu nedenle de daha çok size sakinleştirici, dengeleyici remedileri öne çıkartmaya gayret ettim. Şimdi renklere baktığımızda solar plexus için, yani üçüncü çakra için sarı ve krem tonlarını kullanabilirsiniz.
Ee, daha dinginleşmek için, daha dinginleştirecek, daha dengeye koyacak, rahatlatacak e, alan için özellikle kök çakrayı mavi, beyaz, lacivert, pembe bunları kombin, kombinleyebilirsiniz. Bu renkleri çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Taşlardan havliti çok tavsiye ederim. Hematit, lapis lazuli ve kaplan gözü özellikle korunma anlamında, topraklanma anlamında da son derece işe yarayacaktır. Kokulardan da patchouli, lavanta ve sediri üçlüyü bir arada karıştırarak çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, dengelenmek ve kök, hem kök çakranın hem üçüncü çakranın dengelenmesi adına bu üç karışım e, son derece iyi geliyor. Özellikle bu üçünü bir araya getirip karıştırabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Güzellikle olsun. Haftanın tüm enerjilerinin en yüksek hayrınıza geçeceği, kolaylıkla işlerinizin akacağı şahane etkiler temenni ediyorum. İşleriniz su gibi aksın, bollukla, bereketle, sevgiyle, dengeyle ilerlesin inşallah. Ve yarınki bu haftanın etkilerinin burçlara yansıması videosunda görüşmek üzere diyorum. Şimdiden iyi haftalar.